Evet, hoş geldiniz değerli basın mensupları. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim maçla ilgili, sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
Start assessment of the game.
Yeah. Very happy to get uh, three points against a good team. Uh, important uh, for the league table, of course, but more important for um, our process, the building, the belief uh, in what we are doing. Um, I thought the players, we started really well uh, in both halves, and we uh, we played some very good football. And we, I, I felt we deserved the three points.
Çok mutluyum gerçekten bugün kazandığımız için. İyi bir takıma karşı önemli bir galibiyet aldık. Lig için önemli bir galibiyet aldık sıralama açısından. Ama daha önemlisi gelişim sürecimiz ve inşa ettiğimiz bu yapı anlamında da, Beşiktaş'ın inşa süreci anlamında da, bence inanç anlamında da çok önemli, daha önemli bir galibiyet oldu. <clears throat> Bugün bence iki yarıya da çok iyi başladık. Hem ilk yarıya hem ikinci yarıya çok iyi başladık. Maçın genelinde de bence çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık.
Furkan Bey.
Furkan Yıldız, A Spor. Tebrikler öncelikle. Ee, hocanın da bahsettiği gibi aslında ilk yarının bitiminde çok iyi belki de olmayan bir oyun, fakat ikinci yarının başlangıcında bambaşka bir e, sahaya dönen Beşiktaş takımı vardı.
As you said, at the end of the first half, maybe the game was not that good in the beginning, beginning of the second half. Different Beşiktaş. So at the dressing room, the fans also seriously supported the team, the fans.
Takım devre bitiminde soyunma odasına giderken taraftarların da çok ciddi bir desteği oldu. Ee, şunu merak ediyorum, devre arasında soyunma odasında neler konuşuldu?
I want to know what did you speak to we didn't change any players, and then it shows the belief in the team, confidence in the team.
Herhangi bir değişiklik de olmadığını gördük. Bu belki de bir anlamda takıma olan inancını da göstermekte hoca açısından. Ee, soyunma odasında devre arasında neler konuşuldu?
So what did you speak in the dressing room?
Teşekkür ediyorum.
Well, we said we started the game well. We played well <laughs> until they scored the first goal. And after that, we, we stopped a little bit. It was just about getting more energy. We need players that run and fight for the team. And I think the start in the second half showed the fight uh, and the quality and the energy. And they responded really well to, uh, to the little bit of tactical change we, we made also. And the fa- fans always help, of course.
Oyuncular,
They, they back these players. Uh, and because when they see our players trying and giving everything, they always back the, back the team.
oyuncularıma zaten ben de iyi başladığımızı söyledim mücadeleye. Gole kadar aslında iyi oynadık. Golden sonra bir anlamda durduk. Belki de enerji toplamak için bir durma diyebiliriz buna. Oyuncularımıza savaşmaya ihtiyacımız olduğunu söyledim. Aslında ikinci yarıya dediğiniz gibi zaten savaşarak, enerji göstererek, kalitemizi göstererek başladık. E, taktik anlamında da birkaç çok az ufak değişiklikler yaptık devre arasında. Taraftardan da bahsetmek istiyorum. Taraftar gerçekten inanılmaz destek oldu bugün. Oyuncuların bir şeyler denediğini, bir şeyler için savaştığını gördüğü anda taraftar gerçekten onları çok iyi destekledi.
Buyurun.
Karar Gazetesi Burak Özcan. E, hocam göreve gelmeden önce takımın en çok eleştirilen iki ismi Masuaku ve Joao Mario'ydu.
Everybody was criticizing Masuaku and João Mario before you came.
Ama bugün geldiğimiz noktada takımın en iyi isimleri, e, en iyi katkı veren isimleri oldular.
Can see that was the best players, Masuaku and João Mario.
Bunu nasıl açıklar? Teşekkür ederim.
Well, Arthur and Joao plays well, uh, but they can only play well when the rest uh, help. It's a collective, it's a team. I believe in, uh, in the players' qualities, and uh, you know, they are very good boys. Uh, they want to do the best. It's very early in our process. We still work on mentality, uh, tactics, fitness. I think we can see more and more. We are better fitness, and we, we can uh, run for more and run for longer. And it helped, sorry, and of course it helped to prepare one week for a game, of course.
Evet. Evet. Aslında ikisi de iyi oynuyorlar. Evet ama ikisinin iyi oynamasını sağlayan şey kolektif olarak olarak takımın iyi oynaması, diğer takım arkadaşlarının yardımcı olması oyunculara. Onların ben hepsinin kalitesine inanıyorum ve bunlar iyi çocuklar. Bunlar iyi işler yapmak istiyorlar, iyi oyun oynamak istiyorlar. Ve bazı konularla ilgili de bir tık erken olduğunu düşünüyorum. Gelişim sürecimizin e, başlarındayız diyebilirim. Taktik olarak, mental olarak bazı şeyleri geliştiriyoruz ve en önemlisi fiziksel olarak da güçleniyoruz. Daha iyi bir fiziksel takım gördüğümüzü düşünüyorum ben bu maçta. Daha çok koşan, daha uzun mesafe koşan bir takım gördük bu sahada. Tabii ki bir hafta iyi hazırlanmanın da bunun üzerinde etkisi olmuş olabilir.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. E, hocam bu statta Beşiktaş mücadele eden, savaşan ve tempolu oynayan bir kadroya sahipti.
Beşiktaş fights here in the stadium and then always had a
Gelir gelmez enkaz devraldınız.
and then
Bu enkazı nasıl yapılandırdınız ve eksik olan nelerdir?
actually you had a wreckage when you came, the team was in a bad situation. How did you build?
Yani o savaşan takımı ne zaman izleyeceğiz?
What was Beşiktaş lacking? When we will fight that Beşiktaş who was fighting as before?
The last two or three years has been difficult for the players, very difficult. Uh, many presidents, many coaches. When we came, you can see a team a little bit low and a little bit down. I think everyone now believes in the president, in the project, in what he wants and the, his vision of the team. Um, that was what sold me also when I spoke to the president. I like his uh, uh, mentality about having a team full of hardworking players. And this is the beginning of the process, but we will rebuild and get the right players on the uh, on the pitch, young players, energy, but also with experience. So uh, I really believe that um, the players also see that the board and the president want the best for the team and the club.
Beşiktaş son iki yıldan, iki üç yıldan beri aslında zor zamanlar geçiriyor. Bunun hepimiz farkındayız. Çok fazla başkan değişti, çok fazla teknik direktör değişti. Ve ben geldiğim zamanda da takımın aslında düşük olduğunu söyleyebilirim. Bir anlamda aşağıda olduğunu söyleyebilirim takımın moralinin ve seviyesinin mental anlamda da olabilir. Ama başkanımızın aslında projeye inancı, bu vizyonu, isteği çoğu şeyi bence e, farklılaştırıyor. Onunla konuştuğum zaman da ilk Beşiktaş'a gelirken ben onun mentalitesini, projesini çok sevdim. Çünkü çalışkan oyunculardan kurulu bir takım istiyor. Savaşan oyunculardan kurulu bir takım. Şu an hala henüz az önce bahsettiğim gibi bir erken bir süreçteyiz. Başlangıç sürecindeyiz. Bu yeniden inşanın başlangıcı sürecindeyiz. Doğru oyuncular, enerjisini sahaya yansıtan genç oyuncular istiyoruz takımda görmeyi. Ve tabii ki tecrübe de görmek istiyoruz. Yani bununla beraber hem tecrübe hem genç oyuncular, bunu harmanlamak istiyoruz. Ve oyuncuların da şunu bilmesi lazım, herkesin bilmesi lazım. Başkan, camia her, her zaman Beşiktaş için her şeyin en iyisini istiyor.
Haber Global Samet Yılmaz. Hocam öncelikle tebrikler. Ben maç dışında bir konu hakkında fikrinizi öğrenmek istiyorum. Avrupa futbolundan geliyorsunuz.
Besides the game, you're coming from Europe football and
Ee, İspanya'da Espanyol oyuncusu, Getafe Teknik Direktörü yaşadığı zorlukları açıkladılar.
the the Espanyol players, Getafe coach, they are saying the difficulties they have in football atmosphere in Turkey.
Ülkemizde de futbol iklimi malum. Hatta geçen hafta bir taraftar yakın arkadaşını öldürdü.
A fan killed a close friend just because of a football discussion in Turkey last week.
Tecrübeli bir isim olarak, Avrupa futbolundan da gelen bir isim olarak ne düşünüyorsunuz?
You have experience coming from Europe football. What do you think about, let's say this maybe the şiddet anlamında söylüyorsunuz değil mi?
Bu sorun nasıl çözülür dünya genelinde?
Yani artık about the violence in also in Europe and also in Turkey about in football.
Evet, evet. Hı hı.
Uh, well, in my uh, humble opinion uh, and my experiences of Turkish people and Turkish football uh, has been very positive. Yes, passionate, uh, but football is a game that we have to, uh, how do you say, it has to stay away from violence. It's, for me, if we can keep it civilized, keep it uh, on a humble and uh, have the humility of we, we know we are footballers, and in ninety minutes we give everything, but apart from that we support our teams. Uh, for me, our supporters have been incredible. My focus is on uh, the Beşiktaş fans. They have been so good with the, with me and our staff and the, the team when I have been here. So I've been, I've been very uh, impressed by the passion, and I just want our everyone in football to understand that it's important, but it's also uh, it has to be connecting people together. We, yeah, we, we can disagree, we can argue during the game and before the game and after, but it's still, it creates like an atmosphere. We can sit in the in the restaurant, we can sit everywhere and discuss football, and it has to be a positive, because uh, football is the best game uh, in the world. It's uh, I've got my wife through uh, football. We played in the same team. You know, I have everything. I owe everything to football. So I want to give my positivity back to football, and now Beşiktaş and Turkish football. It's a long answer again, sorry, <laughs> but it's it was a big, uh, important, important uh, uh, topic.
Öncelikle uzun cevap oldu ama çok önemli bir konu aslında. Nacizane mütevazi görüşüm bu konuyla ilgili. Evet, futbolda da çok da tecrübem var. Pozitif bir oyun futbol ve tutkulu bir oyun, bunun farkındayız. Ama şiddet kesinlikle uzak olmalı. Futbol medeni, mütevazi olarak aslında devam eden bir oyun olmalı. Bu şekilde devam etmeli. Evet, doksan dakika boyunca oyuncular e, savaşmalı sahada, taraftarlar da onlara destek olmalı. Ama evet, bu anlamda da e, bu harika destek açısından da sadece bunun sivil ve medeni bir şekilde olması gerekiyor. Barışçıl bir şekilde olması gerekiyor. Ben Türkiye'de ve Beşiktaş'ta kendi taraftarım açısından konuşacak olursam bana olan davranıştan, ekibime olan davranıştan, e, futbolcu olan davranıştan çok mutluyum ve gerçekten çok iyi karşıladılar beni ve çok olumlu anlamda etkiledim, etkilendim. Aslında şunu da söyleyebiliriz. E, önemli olan, herkesin anlaması gereken nokta futbolun insanları birbirine bağlaması gerektiği. Aslında bu en net nokta bence. Tartışmalar olabilir, maçtan önce sonra farklı düşünceler olabilir, birbirimizle e, aynı fikirde olmayabiliriz. Fakat bir restoranda otururken ya da herhangi bir ortamda çok futbol atmosferi pozitif olmalı. Pozitif olduğu zaman zaten bir şeyler daha iyi olur ve futbol bence en iyi oyun, dünyada gördüğümüz, dünyadaki en iyi oyun. Ben de çok şey borçluyum futbola çünkü eşimi ben futbol sayesinde tanıdım. Aynı takımda oynadım onunla ve bu anlamda hep pozitif olmak istiyorum. Bu pozitifliğimi de futbol anlamındaki pozitifliğimi de hem Türkiye'de hem Beşiktaş'ta yansıtmak istiyorum.
Ergin Aslan.
Hocam tebrikler. Ee, Beşiktaş'ın çehresinde e, birkaç maçtır da olsa pozitif değişimler var ama hala hücumda e, tempo, enerji, dinamizm anlamında ideal seviyede değil.
We can see positive changes in Beşiktaş, tempo, energy, dynamism. We don't sufficient like ideal level.
E, hoca da enerjik bir takım e, beklediğini ve istediğini söylüyor sürekli.
You also want a team, energy team, young team.
Arroyo ve e, Ricardo geldi. Hocanın bu genç oyuncularla ilgili ilk izlenimi nedir ve tahminen e, ne zaman e, monte eder ve ne zaman kullanmaya başlar?
Arroyo and Ricardo, they have what are your first impressions about them and when do you think probably they can play in the team, can be part of the playing team?
Teşekkürler.
Oh, well, we want to uh, become a team that can dominate games and play with young players, talented players, and those two are talented, uh, good personality, uh, coming from South America now, they need a little bit of time to adapt, but gradually they will play more and more. Uh, today, uh, with the atmosphere and the game like it was, I, I wanted more experienced players coming on. Tayyip, of course, was important for us. He has been injured for a long, long time, and to get him ten minutes, fifteen minutes today was important. But Kenny and uh, Elan will, will be a big uh, addition to the, to the squad.
in the future Besiktas, because they are bought for the future. We have to uh, lower the expect expectations for now, but they will develop and be, be important players, we think.
Biz domine eden bir Beşiktaş kurmak istiyoruz. Aklımızdaki Beşiktaş bu yetenekli genç oyuncularla beraber ve ikisi de yetenekli oyuncular ve iyi karakterler. Önemli olan da bu. Tabii ki zaman lazım. Yavaş yavaş olacak bu. İkisi de Güney Amerika'dan başka bir kültürden geldiler ve yavaş yavaş alışacaklar ve oynamaya başlayacaklar. Bugünkü maçın atmosferi ve maçın kendisinden dolayı daha tecrübeli oyuncular tabii ki e, oynadılar ve daha çok tecrübe kazanmaları gerekiyor. Bugün Tayyip'in de oynaması önemliydi örneğin benim için. E, son on beş on on beş dakika oyuna girdi, sakatlıktan çıktı ve iyi de iş yaptı. E, iki oyuncu özelinde dönecek olursak ikisi de iyi oyuncular olacak. Ama biraz da zaman lazım tabii. Beşiktaş'ın geleceğini kuruyoruz şu an. Biz sadece bugünü değil, geleceğini konuş-, e, konuşuyoruz. Biraz onlardan olan beklentimizi düşürmemiz gerekiyor. Çünkü şu anda çok gençler ama biz şunu düşünüyoruz ki Beşiktaş'ın geleceği açısından ikisi de çok önemli oyuncu olacak.
And let's be quick, because I want to go out and eat dinner with my family.
Lütfen biraz hızlı olalım çünkü ailemle birazdan dışarıda yemek yiyeceğim.
They come. They, they came last night and
Okay.
Dün gece
O zaman
experienced the atmosphere.
geldiler.
son soruyu alalım. Diğer arkadaşlar da kusura bakmasın, zamanımız da kalmadı.
Last question and
Temsilci de uyarıyor.
we don't have time, so we will not the last question.
No.
Ee, tebrikler. Ee, Oxlade-Chamberlain Beşiktaş'a transferi olalı on
Thank you.
Alex Oxlade-Chamberlain has been Beşiktaş sixteen months.
altı ay oldu. Ee, taraftarlar dahil, ben de dahil herkes umutluydu. Herkes bir adım bekliyor, bir atılım bekliyor, bir ışık bekliyor.
I think the fans, myself, everybody had great expect-, expectations on him.
Ee, ama ondan e, bu ışığı henüz
And then we wanna say light Alex.
Yeah.
yakalayabilmiş değiliz, bu enerjiyi.
Couldn't see that energy and that light in Alex.
Kendisi nasıl değerlendiriyor bu durumu?
What do you want to say about Alex performance and when we can see Alex in Premier League level in Beşiktaş?
Ne zaman e, Chamberlain Premier Lig seviyesine ulaşabilir tekrar?
Oh, Alex is a very good footballer, and he has had some, some trouble with the injuries. I think when you don't play as many games, it's easier to play in the position he played now. He's a very intelligent player. Uh, I'm building his fitness. He has lots of energy um, and lots of experience, thirty-five international games for England. And I believe that I can get his motivation, get his fitness, get his confidence, self-belief. It's, it's difficult when you don't play. So I have been very happy with his performances the last two games in central midfield. He's not he's not a winger anymore like he was in my in my mind. He's more of a, a midfielder.
Alex çok iyi bir oyuncu bildiğiniz gibi. Çok fazla sakatlık sıkıntısı yaşadı. Çok da oynayamayınca e, bu sakatlık sıkıntıları oldu ama şöyle bir durum da var. Onun pozisyonu gereği çok da oynamasa da zeki bir oyuncu olduğu için zekasıyla e, bazı şeyleri de iyi yapabiliyor bence Alex. Tabii ki enerjisini, fiziksel kapasitesini yükseltiyor şu an. İyi bir enerjisi var Alex'in. otuz beş maç İngiltere milli takımında oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Şu an kazanması gereken şey tabii ki özgüven, kendine inanç, dediğim gibi fiziksel kapasiteyi daha da yükseltme konusunda e, daha da gelişecek, gelişiyor. E, ben Alex'in son iki maçtaki performansından şahsen mutluyum. Çünkü artık eskisi gibi kanat oynamıyor Alex, oynamayacak. Daha çok ben onu olduğu yer orta saha mevkinde düşünüyorum.
And I'm very happy with his uh, mentality and attitude. Very positive boy, wants to give his best all the time.
Ve Alex'in de ben mentalitesinden ve davranış biçiminden çok mutluyum. Çok pozitif bir oyuncu ve her zaman yüzde yüzünü vermek isteyen bir oyuncu.
Peki, teşekkür ederiz. Basın
Thank you.
Thank you guys, I can eat dinner.
toplantımız sona ermiştir.
Bon appetit.
Thank you. Afiyet olsun.